Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin, yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar e, Wolf Team'li sorularla kim milyoner olmak ister oyununu oynayacağız. Karşımda Sezer var, hoş geldin Sezer.
Hoş bulduk.
E, şimdi arkadaşlar benim kaç tane sorum var ya? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Herhalde on iki tane sorum olması lazım. on iki tane sorum var. Bakalım Sezer bir milyon ödülü kazanabilecek mi? İlk sorumuzdan başlayayım, fazla bekletmeyeyim seni. E, bir oyun en fazla kaç kişiyle oynanır? A beş, B on beş, C bin beş yüz, D on altı.
on altı. Aynen on altı.
Emin misin kardeşim?
Evet.
Bakalım. Evet, on altı. Doğru bildin. Şimdi beş yüz lirayı kazandın kardeş. Mutlu musun?
Nakit mi? Lira mı? <laughs>
beş yüz nakit. <laughs> Tamam mı?
Tamam, çok mutluyum o zaman.
beş yüz nakit kazandın.
Hı.
Ee, Wolf Team P V P'de kaç mod vardır? A beş, B dört, C altı, D sekiz.
altı. C.
Emin misin? Bak beş yüzde gidersin ha.
Değil mi? Cevap orada yazmıyor mu yoksa?
<laughs> Yazıyor.
<laughs> altı.
Ne diyorsun? Doğru, onu da bildin. bin lira kazandın. Şu an bin liran var.
bin lira.
bin nakit.
Tamam.
bin nakite ne yaparsın?
Bunları gerçekten gönderecek misin peki? <laughs>
<laughs> Bakacağız ona. <laughs> Tamam, onu da, e, onu da geçtik. Şimdi e, Wolf Team'de en fazla kaç kazanma vardır? A on bir.
dokuz.
Lan dur bir şıkları okuyayım.
dokuz.
<laughs> B dokuz, C yedi, D beş.
Tamam, dokuz. dokuz.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Son kararım. <laughs> Eminim ve son kararım.
Son karar. Tamam. Kazandın. iki bin. iki bin nakite ulaştın. Bir saldırı sandığı falan alırsın ondan. iki bin nakit. Tamamdır. Onu da geçelim. Kurt versus Kurt'ta diriliş karakterleri hariç can kaçtır? A iki yüz otuz, B iki yüz kırk, C iki yüz, D beş yüz.
iki yüz. iki yüz. C iki yüz.
<laughs> Sen nereden biliyorsun lan bu kadar?
<laughs> yedi yirmi dört Wolf oynuyorum.
C iki yüz mü?
<laughs>
iki yüz mü diyorsun, emin misin bak?
Evet. iki yüz.
Doğru bildin. Bizden üç bin kazandın şu an. üç bin nakit. Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Ee, diğer sorumuza geçiyorum. Ulti hangi sandıktan çıkar? A. Görünüş sandığı, B.
Onu bilmiyorum.
Saldırı sandığı, C.
Yarı yarıya yüzde elli hakkım kaldı.
Savunma sandığı, D. Kurt sandığı.
A.
Hangisi?
Görünüş sandığı. Amıdiyim bemidiyim. Demidiyim demidiyim.
İpucu ver, ipucu ver.
<laughs> İpucu yok.
<laughs>
Joker hakkın var. Seyirci yok. yüzde elli joker hakkın var.
yüzde elli kullanmak istiyorum.
yüzde elli mi? Tamam. Evet, sistemimiz.
<laughs> Şu an sistemimiz çöktü.
<laughs> Çok önemli bir sistemimiz.
<laughs>
<laughs> Sistemimiz iki şıkkı götürdü. Geriye savunma sandığı.
İki şık mı?
Evet, iki şık gidiyor. yüzde elli. Savunma sandığıyla saldırı.
E diğeri hangisi? Bir tanesi ben söylüyorum ya. Yanlış çıkarsa diğerini söylüyorum.
O çift joker.
Tam çift joker hakkımı kullanacağım. Allah Allah değil.
Üstüne bir de onu mu kullanacaksın?
Evet, onu da kullanacağım.
Savunma sandığıyla saldırı sandığı kaldı.
Dur. Tamam, onu kullanıyorum ben. Bilmiyorum ki hangisi olduğunu.
Tamam. O joker hakkını da kullandı.
Saldırı. Saldırı diyorum.
Saldırı diyorsun. Emin misin?
Evet. Son karar.
Doğru bildin. Saldırı sandığı.
Tamam, kullanmıyorum o zaman o joker hakkımı.
<laughs> Bizden beş bin kazandın şu an.
<laughs>
beş bin nakitin var.
beş bin.
Aynen.
Tamam. Ne zaman göndereceğim?
Hemen yarın göndeririz.
<laughs> Kutu göndereceğim abi.
<laughs> Şu an beş bin nakitin var. Bunu söylemiştik. Ee, diğer bir sorumuza geçelim. Havada üç yüz altmış derece dönüp rakibi öldürmeye ne denir?
Bal denir.
<laughs> Ulan seçeneklerde de bal var.
<laughs> Bal. Bildim bal.
Bal var seçeneklerde.
<laughs>
A. Quick Scope. B. Trick Shot. C.
Bence bal.
Double. D. Bal.
Bal.
Emin misin?
<laughs>
<laughs> Vallahi beş bin nakit gider. Direkt gider.
Allah Allah.
Vallahi gider. Hiç gözün yaşarmaz.
O zaman trick shot diyelim. <laughs> Trick shot değil ama ha, onu değiştirin yarışmadan sonra <laughs> bal yapın.
Doğru bildin. <laughs> Bal yapacağız sonrasında. Doğru bildin. Şu an Sezer yedi bin beş yüz lira kazandı. Ve altıncı soruyu da bitirdik. yedinci soruya geçiyoruz.
Evet.
Mikrofona vurdun ya. Heyecana gelme hemen. Ee, rakip, e, rakip oyuncuyu tam öldüreceğin sırada başkasının öldürmesine ne denir? A. Hile. <laughs> B. Evlat acısı.
Evlat acısı.
<laughs> C.
<laughs> Evlat acısı.
K S. D. Beleşçilik.
Beleşçi de uyuyor. Evlat acısı da uyuyor. Şerefsizlik de uyuyor.
<laughs>
<laughs> Allah avrat düz gidiyorsun var şimdi. Ama kası. Kasıcı.
Emin misin?
Evet.
K S diyor. Ve bizden on beş bin kazanıyor.
Oo.
Ee, bu arada arkadaşlar K S'nin açılımı Kill Steal, yani e, öldürüş çalma gibi bir şey yani. Ben Translate'ten falan çevirmeye çalıştım. Biraz da Google'dan araştırdım. Kill Steal yani öldürüş çalma gibi bir anlamı var. K S o anlama geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim dedim. Ağustos iki bin on altı yamasında e, gelen karakterlerin lakabı.
Diriliş. Diriliş. İlk geldiği zaman ben oynadım çünkü. Diriliş. <laughs>
Sen soruları mı gördün?
Hayır. <laughs> Dostum diriliş diye söylüyorum.
<laughs>
Robot karakterleri demiyor musun sen?
Aynen.
Tamam diriliş.
İyi tamam.
İlk gelen bile yapmayın böyle şeyler.
Hadi bakalım.
<laughs>
Kaç bizden otuz bin kazandın ha.
otuz bin mi?
Aynen. Doğru bildin çünkü.
altmışı da alacağım.
Evet, diğer soruma geçiyorum.
Özel kurt yeteneği hangi sandık veya kutudadır? A. Şans kutusu, B. General kutusu, C. Saldırı sandığı, D. Görünüş sandığı.
Onu bilmiyorum. Onu Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Özel, bak tekrardan soruyorum bak kardeş.
Telefon hakkımı. Yok, telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Hayır, telefon hakkımı kullanmak istiyorum. <laughs>
Özel kurt yeteneği hangi sandık veya kutudadır? A. Şans kutusu, B. General kutusu, C. Saldırı sandığı, D. Görünüş sandığı.
General olabilir mi? <laughs> General.
Emin misin? Bak şu an var ya otuz binin var ha, yanar gider ben sana diyeyim.
O general
otuz bindesin.
general
Bunu kazanırsan altmış bine geleceksin.
general olsun o zaman.
Emin misin?
Emin miyim? <laughs> Senin <laughs> eminim ve son kararım hadi.
Emin misin?
Nasıl bu çok saçma bir yarışma. Hiç yardımcı olmuyorsunuz.
<laughs> Niye, vereceğim mi yarısını?
Desene ben oldu <laughs> tamam. Tamam. Eminim. Vermiyorum yarısını eminim.
Tamam bakalım doğru mu? Evet doğru.
Ha.
General kutusu.
<laughs>
Bizden altmış bin kazandı şu an. <clears throat> altmış bin lira ödülün var. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Kaç dakika oldu bu arada? Tam onu yazmıyorum. Bir diğer sorumuza geçelim. Ee, geçtik. Wolf Team'de kaç map vardır? Yani kaç harita vardır? A yirmi altı, B on üç, C otuz, D yirmi bir. Bu arada senin bir jokerin de var. Onu da kullanabilirsin.
yirmi, yirmi, yirmi üç müydü?
Şıklarda yirmi üç yok. <laughs>
<laughs> Kaç var şıklarda kaç var?
A yirmi altı, B on üç, C otuz, D yirmi bir.
yirmi bir.
Son joker hakkın kaldı. İstiyorsan onu kullanırsın. İstemiyorsan direkt söyle. Yanlış bilirsen, yanlış bilirsen direkt beş yüz vereceğim.
Ben kullanayım ya.
Ha. Normalde oyunun şeyinde, e, barajlar var. on beş bin baraj. Ama ben direkt sıfır vereceğim.
Geçenlerde izledim de yarışmayı bir buçuk lira verdiler. Bir buçuk lira mı? İki buçuk lira mı?
<laughs> Ekmek parası.
<laughs> On milyon.
Ne diyorsun?
Ee, ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum, telefon hakkını.
Kimi arayacaksın?
Satılmış. Satılmış.
Satılmış mı? Hemen hemen bir bakalım satılmış ölmemişse.
Buradan mı arıyorsunuz böyle?
Aynen.
<laughs>
Acaba telefondan ses gelecek bu şekilde. Evet.
Alo.
Satılmış merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın satılmış?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Ee, Sezer sana bir soru soracak. Yarışmada seni aramamızı istedi. Ee, sorusunu yöneltsin.
Evet abi.
Sen de cevabını ver bakalım.
Merhaba Satılmış. Nasılsın kardeşim?
Merhaba abi. Sağ ol abi, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ya? Kusura bakma bu arada iki buçuk aydır kontör yok.
İyi abi.
Seni de arayamadık. <laughs> Hazır aramışken bir konuşalım dedik.
<laughs> Önemli değil abi.
Ya sana bir soru soracağım ya. Çok saçma bir soru denk geldi bana. Tam öyle kalsın.
Buyur abi.
<laughs> Soru neydi?
Wolf Team'de kaç map vardır? Yani kaç harita vardır? A yirmi altı, B on üç, C otuz, D yirmi bir.
Dostum düşünerek cevap ver. Bak altmış bindeyim. Eğer kazanamazsam çarın şifresi bende. <laughs>
<laughs>
Tamam abi.
Ben sana şimdiden söyleyeyim, eklerim direkt.
Hacklerim.
Hiç acımam.
Cevap veriyorum abi yirmi altı.
Kaç?
yirmi altı.
yirmi altı de- diyorum. Satılmışa güveniyorum. Eminim ve son kararım.
yirmi altı mı?
Evet.
Evet abi.
Tamam, satılmış, teşekkür ederiz.
Şey abi.
Biraz daha konuşsaydım ya. <laughs> Vallahi özlemişim çocuğun sesini.
<laughs>
Kaç aydır görüşmüyoruz.
Neyse, bu yarışmadan iyi bir miktar alırsan artık, e, T L yükleyebilirsin telefonuna. Üzülme.
Hangi telefonu?
Aa, telefon da yok.
<laughs>
<laughs>
Bir tek hat var. Abi vereceksen bunu alın gidiyorum. <laughs> Onu istemiyorum telefonu ver.
O telefon, e, şu an şirketin telefonu. Yani formatta o telefon yer alıyor.
Evet, ne oluyor ya?
O yüzden veremiyorsun.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
<laughs> Tamam, e, satılmış yirmi altı dedi ve sen güvenerek yirmi altı mı diyorsun?
<laughs> Evet, yirmi altı diyorum. Ben satılmışa güveniyorum. Adam o adam. Adamın dibi.
Tamam, o zaman bakalım yirmi altı mı?
Bir de ilişki yapmış bugün Face'te. Yani bu arada.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yirmi altı gerçekten de adam bildi yani.
Tamam.
Ve şu an yüz yirmi beş binde. Şuraya yazayım da, şuraya yazayım da şey olmasın.
Bildiği için yorum yapıyor.
yüz yirmi beş bin nakit kazandı Sezer şu an.
yüz yirmi.
Bende on bir soru yok mu?
iki üç soru mu kaldı?
Bakayım.
O iki yüz elli bin. Oo bir milyon. <laughs> Hadi.
Bakayım. Ee, son bir sorumuz kalmış herhalde.
Kolay bir soru olsun. Ben karışmıyorum. Son bir soru kalmışsa iki yüz elli bine geleceğim ya. O bir milyonu siz vereceksiniz.
<laughs>
<laughs> Soru kalmadı. Ne yapalım?
Ee, sorumuz geliyor.
Yes.
<clears throat> Bir klanda en fazla kaç kişi olur? Bir klana en fazla kaç kişi kaydolur?
elli. elli.
A kırk, B otuz,
Yok. otuz mu?
C elli, D yirmi.
Yok.
Bunu bilirsen, bak bunu bilirsen,
yirmi değil. otuz da değil. Ya kırktır ya ellidir. elli ama. elli aynen elli elli. Geçen de klan savaşı yaparken baktım.
bunu bilirsen iki yüz elli, e, kaç oluyor?
elli.
iki yüz elli bin oluyor değil mi?
Tamam elli. iki yüz elli bin alıyorum. E bir milyon kime gidiyor?
Aynen. bir milyonu bakalım, son soruyu sormadık da ona göre.
Tamam. Tamam.
Bunu kazanırsan yüz yirmi, e, iki yüz elli bin kazanacaksın. iki yüz elli bin nakit.
Hı.
Az değil.
Oo. Tamam bildim. elli değil mi?
Bildim say.
Ay elli değil mi? Benim bildiğim elli. Çünkü geçen de klan savaşına baktım ya.
elli mi acaba?
Emin misin?
Seyircilere soralım mı?
Kaç tane seyirci var?
Beyinsizler.
<laughs>
<laughs> Kaç kişilik klan?
Kimse yok lan. Ne diyorsun?
elli diyorum.
elli mi diyorsun?
elli sen beni zorladığına göre elli. Evet elli diyorum evet. <laughs> elli evet elli elli.
Cevabın elli mi? Bakıyoruz.
Adam sana diyor ki elli deme. Parayı alma. Evet elli gördüm elli orada.
Doğru. Doğru.
<laughs>
Doğru arkadaşlar. Şu an Sezer tam gaz ilerliyor. Ve iki yüz elli bini kazandı. Son soruya geldik arkadaşlar. bir milyon için yarışacak. Hazır mısın?
Evet hazırım.
O zaman bir milyon için
Şimdi var ya en kazık soruyu soracak. Hayalet kurt nereye saklanır? İlk doğduğunda.
<laughs> Kum fırtınasında hayalet kurt nereye saklanır?
<laughs> Kapı arkalarına.
<laughs> Yok. Şimdi gerçekten kazık bir soru geliyor arkadaşlar. Gerçekten kazık bir soru çünkü ben parayı vermem. O nakidi vermem ben buna.
<laughs> Ben de o parayı alacağım.
Ben o nakidi vermem buna.
Alıp gideceğim onu.
Bu arada e, soruyu yani bilmezsen normal formatta hani baraj var ya, baraj sistemi mesela on beş bin ya da bin. bin nakit, on beş bin nakit. Ben direkt sıfır. Hiç nakit vermem.
Allah Allah.
Öyle anda bu. Tamam mı?
Vallahi, vallahi ben aşiret çocuğuyum. <laughs> Ben sana söylüyorum.
<laughs>
Kapıda işte araba ve ihtiyaç verme de göreyim.
Dayının oğulları da orada mı?
<laughs> Hemen niye kafa atıyorlar orada.
Tamam. Geliyor soru, hazır mısın? Şu an soru burada yok arkadaşlar.
<laughs> Ersin Bey.
Soru burada yok yani.
Telefonunuza mesaj geldi.
Ben kafadan soracağım. <clears throat> Hazır mısın?
Evet.
Wolf Team'de.
Evet. Her bir atış kaç can götürür? <laughs> Ya amına.
<laughs> Dur lan, soru bulamadım. Şimdi ben buraya kadar geleceğini düşünmedim biliyor musun? Açıkçası yani. <laughs> Yani sen bunu yapacak adam değildin normalde. Tamam mı? Ben o yüzden soru yazmadım.
Evet.
Hani dedim buraya kadar gelmez bu ya. Ee, sorumuz ne olsun? Çok kazık bir şey düşünüyorum.
Ben buldum. Ben buldum.
Hayır, kendin mi buldun?
Evet.
Cevabın da hazır mı? <laughs>
<laughs> Cevap da bende, soru da bende.
Ee,
Sen yeter ki iste.
ya bir tane var çok basit, onu sormayacağım. Ee, hani ne sorsak lan? Ulan dur lan, soracağım ama bilmiyorum, bilebilirsin belki ya. Wolf Team'de
Hı hı.
kendini patlatan kurta ne denir?
Oha.
Aha.
Yürü git, bana ne, oynamıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben, ben iki yüz elli bin liramı alıp gitmek istiyorum.
Ay, soruyu sordum bir kere.
Kardeşim bana ne?
<laughs> Hadi, hadi kendini patlatan kurt hadi.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bir tane söyle hadi. Vermem. O nakiti vermem ben.
<laughs> Bir dakika.
Enayi miyiz lan biz? <laughs>
Ya bir tanesi neydi ya? Deli kurt.
Deli kurt mu diyorsun?
Güçlü kurt dedik. Yok deli kurt.
Tamam söyle. Deli kurt mu?
Evet deli kurt.
Bakıyoruz.
Evet deli kurt.
Bir şeye de bakmıyoruz.
<laughs> Evet deli kurt.
Bakıyoruz. De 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 de.
Yok ya.
Vahşi kurt lan.
Yemin et.
Vallahi. <laughs> Sıfır.
<laughs> Sıfır verdiler bize.
<laughs> Sıfır. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bayağı e, direndi.
Yok ya. Benim yol paramı kim verecek?
<laughs> Yol parası yürüyerek.
Gelirken ben biraz şımardım da arkadaşlar, taksiye getirdim.
<laughs> Kimi getirdin ki sen? Arkadaşlar e, adam geldi iki yüz elli bine ama sıkıntı yok. Gerçekten hani e, format gereği on beş bin verip göndereceğiz.
<laughs> Çok iyi yarıştım ama yapacak bir şey yok.
on beş bin nakit vererek göndereceğiz kendisini. on beş bin nakit.
Abi yayını ne zaman kapatacaksın sen?
<laughs> on beş.
<laughs> Adamlar bekliyor. <laughs> Sen benim mevzu konuşacaklarmış.
Tamam, on beş bin az mı? on beş bin iyi.
Yok, istemiyorum.
Ulan bir milyon nakiti kim görmüş sen görüyor.
Tam bir beş dakika daha satılmışsa konuşabilir miyim o zaman?
<laughs> Senin telefonun yok değil mi? Yazık sana ya.
<laughs> Geçelim.
Tamam, on beş bin nakitle sen bir şeyler yaparsın orada.
İstemiyorum.
otuz üç on.
Beyzbol sopalar orada bekliyor. <laughs>
Neyse, e, bu arada Sezer'in de kanalı var arkadaşlar. Tuna Yekin. E, orada vlog videoları paylaşıyor. İsterseniz e, abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ben açıklamada yine linkini vereceğim. Dün de vermiştim zaten, oradan da bakabilirsiniz. Sen bir şey diyecek misin? Kapatalım yayını artık.
Yo, ben bir şey demiyorum. Yaptığınız sahtekarlık, üçkağıtçılık, <laughs> Allah belanızı versin. <laughs> İnşallah ömür boyu mutlu olmazsınız. <laughs> Ben daha ne diyeyim?
<laughs> Ama şimdi dur lan.
Çocuklar sakat olsun.
Yani şimdi ben e, son soruya gelebileceğini düşünmedim, biliyor musun?
<laughs> Allah Allah.
O yüzden soru hazırlamamıştım. <laughs> Hani bu kazık soruyu sormak zorundaydım.
Ulan sen de haklısın. <laughs>
Çünkü bir milyon nakiti kim görmüş? Hani ben daha görmedim onu. Habire on, on bin nakit, on bin nakit atıyoruz.
Orada yazıyor ama. <laughs>
<laughs>
beş bin nakit, dört bin nakit.
Tamam. Ee, iyi, keyifli bir sohbet de oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir.
on bin nakit dediğine bakmayın. Çarına geçenlerde girdim, yirmi beş nakit vardı. <laughs> yirmi beş binde. yirmi üç binde bir şeydi.
Tamam, oluyor bazen ya, sıkıntı yok. <laughs> Gel.
İki senedir öyle. Oluyor bazen. <laughs> İki senedir öyle.
Tamam, ben kapatıyorum artık videoyu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Daha çok beğendiyseniz bu videoyu paylaşın ki e, aboneler gelsin artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.